Here we go!
Hello Horseman T R T F M'ler. Bugün sizlerle birlikte Mario Forever'da Romane Verse'e kattığımız yerden devam ediyor. Romane. Evet dur lan, Roma, evet Roman'dan kaldığımız yerden de- devam ediyoruz kendileri. Tamam, şimdi dil seçimine geldik arkadaş. Gözümü kapayacağım. Bakayım karşıma hangi dil çıkacak bakalım. Şöyle random gidiyorum. Gözüm şu anda kapalı, hiçbir şeye bak şu an bakmıyorum. Lan. Bir dakika. Ha. Şu an gözüm zaten kapalıydı. Şöyle random hangisi çıkacak? Hangi dil lan? Bir dakika, hangi dili seçtik lan, ben göremedim. Monde mi? Monde? Ben hangi di- bir dakika bir dakika bir dakika. Wait a minute. Ben hangi dili seçmiştim lan? Bir dakika bakacağım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu arada Fr- Fransızca seçmişiz lan. Ona baktım. Fransızca seçmişiz. Ama dur lan, Fransızcayı getireyim dur. Dur dur bir dakika. Buna basmıştık değil mi lan? Aynen evet. Fransızcayı seçmiştik. Evet, Monde. <laughs> Monde. Bonjour Mario. Bonjour. Merci, merci. Bonjour. Monde yaptı. <laughs> Tamam, iyice Fransızca şey yaptık, neyse hadi başlayalım. Merci, merci. Bonjour. Kruvasan paket yer misiniz? Horseman kruvasan. Tamam neyse. Şöyle ooo, evet bu dünya birazcık daha kolay olduğu için az sinirleneceğim. Little. Evet, az sinirleneceğim. Sebebi de şey ee... Oo. <laughs> Oh. Oh no bro. Bir dakika, yanlış bir hareket yaptık az önce. <laughs> Map'te bile hareket edebiliyorsun. Very perfect. Oo, bütün moneyleri de aldık sayılır.
Okey. Şimdi bir dakika dur. Vay! Tamam. Sakin. Bu tamam şimdi sakin arkadaş. Yine mal gibi iş yapıyorum ya. Lan ora değil, ora değil, ora değil, ora değil. Ha bura. Bura bizim için rahatlama seansı yeri kendileri diyor. Hmm. Oh what the hell. Ölüyordum lan az kalsın. Ha iyi, bunlar ölüyor. D. Skor veriyorlarmış. D. Hı. Ha. Hey. Perfect. Dur lan, onu alma, onu alma. Dur. Ya alma demiştim. Burada da can var biliyorum ama oraya ulaşması zor lan. Hmm. Yalnız ulaştım lan. Ne güzel. Ne kadar güzel. Beğendim. Bak gene bundan da var ya. Gene bu emmilerden var lan. Oğlum bir rahat bırakın la. Abo yalnız ben süreden horseman'leneceğim gibi. Eh. Bonjour. Ama öleceğim lan birazdan. Aman boş ver. Bonjour. Biraz hızlı hareket eder misiniz? Bonjour. Oha ölüyordum lan. Oh! Tamam rahatım. Evet geçtik. Oo, bir yetmiş liram var. Okey. Ne güzel lan, yetmiş liram var. Zenginim. I am a zengin. Oo burada düşen yıldızlar var diyecektim ki. Ben niye böyle salaklık yaptım ya? Kendimi de göremiyorum ki zaten. No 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 no. Wait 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 wait.
Dur dur bir dakika kardeş, bir dakika. Bonjour, bir dakika. <gasps> Ölüyordum lan. Oh no bro. Oha, yıldız girişime geldi lan. Tamam sen böl. Bu Minecraft kasmacısı Hammer Bro'lardan uzak durmam gerek. Ah iyi. Burada en azından checkpoint'e gelebiliyordum. Burada baya para var, güzel. Tam da benlik. Lan ne ara sürem bitti lan. Allah Allah. Lan oğlum daha yeni geldim lan ben buraya. Tamam şunu hemen ver dayı. Ana dur lan. Ulan var ya, gizli şeyler de buluyor. Yalnız biraz e, hızlı acele etmem lazım çünkü her an ölebilirim. İyi lan, bu dünyada baya para koymuşlar. Helal lan. Aa, hasar yemeseydik ama olmazdı. Yalnız otuz küsür saniyem kaldı lan, öleceğim ben. Ah, zaten yetişemezdik ki lan. Bundan sonra galiba level de bitiyordu. Büyük ihtimal. Ama büyük ihtimal. Tamam. Lan oğlum bu beni takip ediyor. Biraz kasıyor lan bende. Yani olabilir, normal. Doğal. En azından iyi lan, en azından böyle kasması daha iyi. En azından rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Oha lan. Oy al ananı. Oha seksen T L'm var lan. Oğlum köşelerde bir yerde can koymuşsunuzdur lan. İyi, baya param oldu. Aha, bir can daha. Very perfect.
<gasps> Lan yapacağın işe senin. As ananı. E E O E A I I O Ö oldum lan. Tamam dur. Hmm. Evet. Oha, iyi sollayış. Tamam, bundan sonrasında güzelce zıplayış. Ah shit. Ah, iyi ölmedim lan. Ha, burada running flat yapıyorum. Ne güzel lan. <laughs> En iyi koşma yeri burası lan. Keşke burayı daha fazla uzatsalardı. Ne güzel koşuyorum lan. That's so nice. Okay, tamam, buraya da geçtik arkadaş. Şöyle şunu kapa da biraz alet kendine gelsin. on sekiz T L, iki, iki tane par para diyorum lan. iki tane canım var. Dareriri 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 dari. Ana ne ara geldi lan şeye. Hadi bakalım. Güzel lan, bu dünyaya biraz eğlendim. Yani sevdim biraz bu dünyayı. Dur, burada bir tane can almam lazım. Şimdi siz bir güzel bir can aldık. Şuraya bakalım, yukarıda bir şey var mı? Aa lan, geçiyordum sandım. Lan nasıl ölmedin be? Ulan o kadar şey yapmışsınız, insan bari bir şey yapar lan. Anı. Ölüyordum lan, dur, şaka maka harbi ölüyordum. Bu ne lan? Heh. Evet, lütfen düşmek lan. Şu an güçlü formdayım. Bu ne lan? Yuh be dayı, ne ara süren bitti lan.
Abi saçma oğlum. Süre az lan. Hemen süren bitiyor. Şşş, saçmalık. Lan seninle ulaşamayacağım. Koş lan. Koş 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 dayı koş. Bu ne lan? Her yerde borular var. Tamam tamam tamam. Her neyse tamam lan. Grizmalara geldik iyi. on, yirmi üç saniyem varmış lan. Birazcık daha büyük formuna gelebilirdik. Ama iyi lan, neyse lan kaleye geldik. Evet, kalede de lanet olası bir tane labirent var. Ve her yanlış bildiğimizde T ebesinin şeyine kadar atıyor. Yani oraya kadar, yani yanlış yaptığımız yere kadar atmıyor. T ebesinin şeyine kadar atıyor. Bu ne lan? İyi tamam, bu kısmı geçtik. Şöyle çekil de bakayım. Şöyle seni alayım. Evet tamam. Aa, şimdi bakalım. Doğru olanı bulacağız. Ne bu? Yanlış sanırım. Evet. Ulan. Bu doğru de. Lan en alt mı lan? Bu arada bir dakika dur dur. Ben şu süreye de şöyle bakayım da beş yüz seksen gözü saniyemiz var. Bu da gözüksün de. Ee, bu da değil. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan benimle? Hiçbiri değil. Bu ne dayı? Ya tamam lan bir yüzde oğlum nasıl olmuyor lan, bir dakika. Yoksa uzun mu lan bu? Ha uzunmuş lan. Oha bu ne lan? Ha iyi lan, buralar basit gibi. Böyle geçiyor. Tamam orta olsun lütfen. Lütfen. Yanlış. <laughs> Yani arkadaş yani bir doğru bulsak dişimi kıracağım. Ha şuraya geçeyim bari. Alt kesin yüzde yüz en alttır. Aha. <laughs> Ulan dünyanın en şanslı at adamımları olabilir miyim lan? He şimdi bu emmiyle uğraşacağız. Ama bu dayı niye yukarıdan atıyor? He, çok komik. Kendileri. Bakayım bu nasıl? Aa! Yok artık. Ya arkadaş ben nasıl bir insanım? <gasps> Abo ölüyorduk. Sıçma sıçma sıçma. Evet. Evet. E. E. O. A. Ananı. A, a. Lütfen en alt de. Lütfen uğraştırma beni. Hadi dostum. Hadi golüm.
Ben neyim lan? <laughs> Şansa doğru buldum lan. <laughs> Evet tamam. Burası dikkatli olmamız lazım. Şimdi böyle halele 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 ve halele. Tamam. Kesin ortadır lan. Lütfen bu sefer orta olsun. Oğlum ben neyim lan? <laughs> Oğlum harbi ben neyim? Doğru. <laughs> Oğlum. <laughs> Ben, ben hack falan mı açtım? Ananı korktum lan. <laughs> Dur dur tamam tamam sakin. Oha üç tane şey var. Bazı böyle tırmana tırmana bize mi gidecek miyiz? Ne yapacağız lan? Dayı biraz e, kıçını kaldırır mısın lan? Tamam ben ben bunu inşallah yenerim lan. Tamam biraz kıçını kaldır. Nereye gidiyorsun? Ana! Aa, bak hele. Böyle geçebiliyor muyuz? Vay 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 vay. İyi lan, kolaymış bu. Bak ben buradayım. Yok burada değilim. Aa buradayım. Gel lan buraya. Aa kafasında Horseman eli. Aa nasıl öldüm lan? Ya. Dayı bir alta gel ya lütfen. He? Gel. Gel kuş kuş. Gel kuş kuş. Oha. Tamam biraz heh yürü. Yürü biraz en arkaya git. Evet arkaya git. Evet aferin lan. Biraz kıçını kaldırmayı biliyor bu da. <gasps> No. Hayır ya. Ha, o ananı. Ulan korktum gene. Tamam anladım ben senin mantığını. Tamam kolaymış şimdi lan. Tamam ben senin mantığını bildim. Anladım baba. Merhaba. He ama öyle gelme lan. Aa? Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Bak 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 bak. Bak sana pancar yemeği göndereceğim Bowser'a bak. Oğluna falan götürsün. Şu senin Bowser Junior diye bir her, oğlun var ya, oğluna git. Mario amca bana bir e, şey yaptı. Yemek yaptı oğlum. Al bu pancarları sana yedirecek diyecek. Horseman'lenecek bir şey. Şifalı lan harbi ye. Bak vitaminli vitamin. Bak zıplıyorlar. Zıplaya zıplaya yersiniz. <laughs> Tamam ben bir altı daha geçeyim. Lan geçemiyorum bir altı daha. Basit lan bu boss. Harbi lan. Tamam lan geçtik biz bunu. Tamam ben biraz bir tur daha yukarı çıkayım. As ananı seni yapacağın işe. Abo öldük lan, sıçtık. Lan nerelere geldim ben? Ulan bazı inşallah götünden bana vurmazsın. Geri git, geri git. Aferin. Tamam. Gel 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 böyle. Tamam bir kafaya bir eşya. Neredeyim lan ben? Göremiyorum oğlum kendimi. Tamam öldün oğlum. Yeter lan. Başlarım seni yapacağın ex, ex aksiyonunu da seni de. Tamam lan geçtik yediydi. <laughs> Tamam. <laughs> Bu kadar delirme yeter. Oha. Skora bak lan. Şimdi kaç olacak? Hadi lan. Hadi. Ha doksan yedi bin üç yüz elli. Güzel. yüz K'ya yakın arkadaş kendileri. Wow. <laughs> Ne olacak lan şimdi? <laughs> Oh, oh my god bro. Tamam. O bir sonra bir tam İyi güzel. Kaleye de ateş banyosu yaptık. İyi duşunu da aldı. Saatler olsun. Monday yedi komplete. Komplete. Ben niye Fransızlar döndüm lan gene? Dün geçen bölüm ananı. Evet biraz yutkun onu. Aa! Kısa mı lan bu map yoksa bana mı öyle geliyor yoksa hologram mı görüyorum? Birinci level bununla ibaret. İkinci level bu, üçüncü level bu, dört ya kaç level lan bu? Üç level mi dört level mi bura? What the f? Ve volkan niye, kale niye volkan üstünde? <laughs> Yani bunu yapan mimariye helal olsun. <laughs> Kesin yüzde yüz Bowser yaptı. A- anca yani akıllı olarak da aa, bunu beklenir zaten.
Bir sekize küçük bir bakak da. Ha sekiz de biliyorum lan. Ateşli mi? Ship'ten ya. Gemiden mi gidiyoruz? Ey. O gemi. Oo gemi. Altı scroll mukrol mukrol. Tamam lan, spoiler yeme daha fazla. İyi, dünya yediye geldik lan. Yok, dünya sekize geldik. Monde sekiz. Monde sekiz, evet. Mondelere geldik. Monde. Monde sekiz. Monde. Bir de bu. Yok, bundan sonrasını göstermeyeceğim. Bundan sonrasını ben biliyorum. Pizza Tower oynayalım biraz. Biraz kafa dağıtmak için bir iki dakika bir Pizza Tower oynuyoruz. Pizza Tower in Mario Forever. Lol. Ananı öldük. Tamam. Oho! Oha. Bir dakika. P rank yapacağım. Combo sayımı düşürmeyeceğim. Ya combo sayım bitti. Dur. Dur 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 dur. He. Evet. Oha uçtum. Uçtum. Aman aman sweet diyor. Tatlı diyor sweet. Candy Crush mı oynuyoruz? Bu ne lan? Oh my god. Sweet. Bir de delicious delicious derse ben kalp krizi <laughs> geçiririm bu. Ee, bak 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 bak. Nasıl uçuyor lan? Oh sweet. Wow, wow, hey. Uçuyorum lan. Anne. Tamam, son kez daha bitirelim, sonra videoyu kapatacağım. Son bir kez daha deneyek. Lan. Bu bir tane de Icy Tower diye bir oyundan vardı. Zaten şeyde de öyle yazıyordu. Bir tane küçük adam vardı. Mavi kapalı bir adam mıydı neyse. Zıplıyordu böyle. Aynı onun gibiydi. Sonra şey düşüyordu falan. Onun gibi bir şeydi. O aklıma geldi. Aa ulan eskiden ben onu çok severdim lan. O oyunu çok oynardım lan ben. Ne güzel zıplıyorum. Ananı dur lan. Uhu, wow. Wow, sekiz kat. Floor beş. Tamam bir dön. Onun. Tamam lan, bu kadar yeter. Bu kadar yeterli. Tamam. Bir dahaki bölüm Monde sekiz. Evet, Monde sekiz diyoruz. Fransızca dersleri aldık bu oyunda sayesinde. <laughs> İyi lan, en azından ya, biraz dilimiz gelişiyor lan. Yabancı dili öğreniyorum en azından birkaç tane. Önceki bölüm Espanol. İkinci bölüm bu. Fransızca. Fransızca dersleri aldığımız için sağ olun. <laughs> Her neyse arkadaş. Bugünkü neyse. Benden bu kadar. Bir dahaki Horseman videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay, görüşürüz. Wow wow wow. Neyse. Niye kapatmadı lan?
I'm out of here.